Kadınların iş hayatındaki etkinlikleri artmaya devam ediyor. Bu duruma son örnek Antalya'nın Aksu ilçesinden geldi. 53 yaşındaki emekli polis Sabriye Şerefoğlu, kuzularım, prenseslerim diyerek bakımını yapıyor yetiştirdiği tavşanların.
Prenseslerim, gel kızım gel. Prensesim.
Emeklilik bana göre değil diyen Şerefoğlu, devlet desteğiyle Avrupa standartlarında kesimhane ve tam otomasyonlu tavşan üretim tesisi kurdu.
Tavşan yetiştiriciliği yapıyoruz. Türkiye'de ilk ve tek olarak bu işe başladık.
Kadın girişimcinin şimdiki hedefi ise kendisine ait patentli marka ve logosuyla yurt dışına ihracat yaparak ülke ekonomisine döviz girdisi sağlamak.
Yurt dışına ihraçlarımızı yapmayı planlıyoruz. Hedefimiz 4-5 ton et üretmeyi planlıyoruz.
Şereflioğlu'nun kendisini izleyen kadınlara da bir mesajı var. Emekli polis, kadınların böyle bir girişimde bulunmasını istiyorum. Onlar için de iş imkanı olur ve istihdam oluştururlar dedi.
Tabii ki de tavsiye ediyorum. Çok güzel bir şey. Ben severek ve isteyerek yapıyorum.